Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bu videoda üç ilginç sorunun cevabını veriyoruz. Papağanlar nasıl konuşabiliyor? Arapça neden sağdan sola doğru yazılıyor? Ve horozlar sabahları neden öter? Vakit kaybetmeden ilk sorumuzla başlayalım. Papağanlar nasıl konuşabiliyor? Genelde papağanların ve muhabbet kuşlarının konuştuğu bilinir. Fakat aslında kargalar, kuzgunlar, saksağanlar ve sığırcıklar da konuşabilir. Gerçi buna konuşma diyerek yanlış bir ifade kullanıyoruz. Konuşma işlemi ağız ve gırtlaktan ziyade aslında beyinde gerçekleşen bir süreç. Dolayısıyla kuşların yaptığı gerçekte konuşma değil, sesi ezberleme ve taklit etme. Sesi taklit etmek bahsettiğimiz kuşların doğasında var. Sadece insanı değil, bulundukları ortamda bulunan diğer hayvanların da seslerini taklit ederler. Bilim adamları bazı kuşların bunu yaparak çevreyle daha iyi iletişim kurduklarını ve böylece de hayatta kalma savaşında avantaj elde ettiklerini düşünüyor. beş yüz altı yüz kelimeye kadar ezberleyen papağanların taklit yetenekleri tabii ki takdire değer. Ancak zeka söz konusu olduğunda hayvanlar aleminin ön sıralarında yer aldıkları söylenemez. Örneğin kargalar papağanlara kıyasla kat be kat zeki hayvanlardır. Sırada ikinci sorumuz var. Arapça neden sağdan sola yazılıyor? Malum ülkemiz dahil dünyanın pek çok ülkesinde kabul gören Latin alfabesi soldan sağa yazılır. Fakat Arapça ve İbranice sağdan sola, Çince ve Japonca ise yukarıdan aşağı yazılıyor. Peki bu farklar nasıl oluşmuş? Sağdan sola yazmak Mezopotamya bölgesine özgü bir yazış biçimi. Bu yazı dilleri Latin alfabesinden eskidir. O zamanlar kağıt yerine taş kullanılıyordu. Çivi yazısı yazarken çekiç sağ elle tutuluyor, çivi ise sol elde oluyordu. Bu durumda sağdan başlayıp sol tarafa doğru gitmek daha rahattı. İlerleyen dönemde Latin alfabesini yaratan Romalılarsa yazıyı soldan sağa doğru yazmayı tercih ettiler. Bir teoriye göre artık taş yerine kağıda geçilmişti ve o dönemde kullanılan mürekkepler geç kuruduğu için soldan sağa yazmak daha iyi sonuç veriyordu. Peki Çince ve Japonca neden yukarıdan aşağıya doğru yazılıyor? Biliyorsunuz onlar adeta farklı gezegenden oldukları için her şeyleri değişik. O yüzden Çinlileri ve Japonları oldukları gibi kabul edip hiç sorgulamıyoruz. Belki de sırf farklılık adına yapmış bile olabilirler. Geldik son soruya. Horozlar sabahları neden öter? Bunun cevabı tabii ki de bizi uyandırmak için değil. Sabah saatlerinde sadece horoz değil tüm kuşlar öter. Bunun nedeni ben burada yaşıyorum ve bu bölgenin hakimi benim. Bunu herkes bilsin amacını taşımaktadır. Her horoz kendi çöplüğünde öter. Atasözümüz de muhtemelen buradan geliyor. Peki neden tam gün doğduğunda öterler? Araştırmacılar horozları ışık ve ses geçirmeyen bir odaya koymuşlar. Ve yine tam güneş doğduğunda öttüklerini görmüşler. Buradan da anlaşılmış ki tıpkı insanlar gibi horozların da biyolojik saati var. Ve aslında güneşin doğmasından ötürü değil, kendi içlerindeki alarm çalınca ötüyorlar. Sırada video önerisi var. Mikrop T V'nin efsane yönetmeni Refik Seriçeker, Kardeş Payı dizisinin bir bölümünü yönetmiş. Sette neler yaşandığını izlemek için lütfen tam şuraya tıklayın. En kısa zamanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.